Of, kızlar nerede? Onları aramalıyım. Ben okuldayım ve onlar hala yoklar. Selam kızlar, neredesiniz? Ben okuldayım, sizi bekliyorum burada.
Selam, Alışveriş, yapıyoruz.
Selam Diana. Alışveriş yapıyoruz.
Heh, iyi fikir. Neden beni de çağırmadınız? Ben de istiyorum.
Diana, denedik ama uyanmadın. Sadece yeni kıyafetlere ihtiyacımız var.
Aa, kızlar hadi alışverişinizi bitirip gelin. Sizi okulda bekliyorum. Öptüm sizi. Bay bay. Aa, canım arkadaşlarım. Okul onlarsız çok sıkıcı.
Selam Diana. Seninle konuşmaya geldim.
Aa, soyunma odasında ne yapıyorsun? Layla, ne hakkında konuşacağız?
Diana, en iyi arkadaşımı çaldığın, onu asi yaptığın ve beni arkadaşsız bıraktığın gerçeği hakkında konuşacağız. Kafanda bana karşı daha kaç tane plan var?
Bir seçmemiz vardı. Oraya geldi, ona ihanet ettiğini anladı. Sonra da biz onu bir asi olarak aramıza aldık. Dolabın dolup taşmak üzere ama giyecek bir şeyin mi yok? Buraya gel. Mini etek mi arıyorsun? Ya da saçınla uyumlu olan bir elbise. Ya da kıpkırmızı bir elbise. Ve klasik günlük elbise de çok güzel görünüyor. Yırtık kot pantolon da çok rahat. Diana'nın şehrinde tüm hayallerin gerçek olacak.
Dinle Diana. Gerçekten arkadaşım için seninle kavga etmek istemiyorum. Yana'nın farelere dönmesini sağlamalısın. Yoksa bütün bu amigo kızlarını ve asilerini yanıma çekip onları da fareye çeviririm.
Alayla beni tehdit mi ediyorsun? Dinle, benim asilerim asla fare olamaz. Ve ayrıca Yana ile arkadaşlığınızı geri kazanmak istiyorsan kendin yap.
Bana mı kalmış? Diana, ona ulaşamıyorum bile. Çünkü beni engelledi. Bunu yapmasını sen mi söyledin?
Layla, ona hiçbir şey söylemedim. Her şeye kendisi karar veriyor.
Of, Diana ile rekabet etmek çok zor.
Ve ayrıca Layla soyunma odasından da çık.
Tamam, asi ininizi hemen terk ediyorum.
Telefonla ödeyeceğiz.
Tamam, telefonla ödeyin, fark etmez. Patronunuz Diana neden sizinle değil bugün?
Çünkü Diana uykucunun biri.
Evet, uyumayı çok seviyor.
Çünkü Diana bütün geceyi bir arkadaşlık uygulamasında geçirdi. Yeni bir erkek arkadaş bulmak istiyor.
Buldu mu peki?
Bu, bu seni hiç ilgilendirmez Mia. Kızlar,
hadi okula gidelim.
Gidelim.
Sadece bir soruydu. Müşterilerle bir konuda iletişim kurmam gerek sonuçta.
Smile mi o? O hiç böyle değildi. Diana'yı özlüyor. Smile, ağlamak bir çözüm değil. Çocuklar, bu pomponlar Diana'nın elleri gibi kokuyor. Siz Mary'i ve Nopa'yı özlemiyor musunuz? Ben Diana'yı çok özledim. Smile, sadece bir şey yapmadan önce iyice düşünmen lazım.
Evet kızlar bizi görmezden geliyor. Ya Nopa? Beni sürekli görmezden geliyor. Orada değilmişim gibi yanımdan geçip gidiyor. Peki ne yapacağız? Ya başkalarını bulurlarsa? Bekle, bir şey batıyor. Bu ne böyle? Diana için bir hediye. Ona yaklaşamıyorum bile. Bunu nasıl vereceğim? Diana'ya hediye vermeye mi karar verdin? Dima da Diana'ya hediye vermiş. Buna benzer bir kutuda. Evet, benzer bir kutuda. Ve içinde bir tavşan vardı. Doğru. Diana tavşan seviyor. Bense bir ayı aldım. Çocuklar bir şekilde amigo kızları geri kazanmalısınız. Dima Diana'ya tavşan vermeye başlamış bile. Yakında Kosya'da Mary'e çıkma teklif eder. İstediğiniz bu mu? Kosya Mary'e çıkma teklif mi edecek yoksa? Dinle maskot. Bizim kızlarla konuşabilir misin? Onlarla zaten defalarca konuştum. Beni dinlemiyorlar. Amigo kızları kendiniz geri kazanmalısınız. Tamam, bugünkü planım Nopa'yı geri kazanmak. Nelerden hoşlanırdı? Nelerden hoşlanırdı? Çıkmıyor musunuz siz? Nelerden hoşlandığını bile bilmiyorsun. Ha doğru, ayıcıklar. Smile, onu bana versene. Yok ya, git kendin al. Çocuklar düşünün, düşünün. Tamam, bir çift köfteli burger ve bir tiramisu. Karina'ya da bir çift peynirli pizza.
Ve mojito, mojito.
Biliyor musunuz? Dima dün Diana'ya bir tavşan vermiş. Delirmiş bu.
Herkese duyurmana gerek yok. Bugün geri alacağım.
Yalan söyleme. Almayacaksın.
Aa, Karina, dün kafe çok sıcaktı.
Kızlar mayo giyiyordu. Tahmin et kim kazandı?
Nasıl yani? Herkes mayo mu giyiyordu? Sen de orada mıydın?
Jürilerden biriydim.
İnanmıyorum.
Kim kazandı tahmin et.
Yeşil saçlı.
Hı, evet.
Asiler.
Ice, bu kurbağalar daha ne kadar zıplayacak?
Anlamıyorum. Bu kafenin nesi var böyle? Spor salonu onlar için yeterli değil mi?
Kurbağa takımı en havalısı. Kurbağa takımı yenilmez. Kurbağa takımı en iyisi. Kurbağa takımı en havalısı.
Ben neden kafede olduklarını biliyorum. Herkes yeni üyeleri görsün diye.
Gerçekten yeni bir üyeleri mi var?
Dün yazdım sana. Mesajımı görmedin mi?
Hayır, mesaj falan görmedim ben.
Kurbağa takımı en iyisi. Kurbağa takımı en havalısı.
Spor salonu değil.
Kurbağa takımı en iyisi. Kurbağa takımı en havalısı.
Ne demek uuu? Kurbağalar delirdiniz mi? Bu tavşan takımının sloganında.
Siz artık tavşan takımı değilsiniz.
Artık bu bizim olayımız.
Ama aynı zamanda hala tavşan takımıyız. Yani bunu bir daha sloganınızda görmek ya da duymak istemiyorum. Ice bir çilekli mojito alayım lütfen.
Onu yendik mi? Başardık mı?
Başardık.
Gerçekten çok sinirlendi.
Ice çilekli mojito olacağız.
Tamam, pizza. Dört mojito yap.
Evet, Diana da sipariş etti. Diana geldi değil mi? Git tavşanını geri al.
Yeşil saçlı şimdi olmaz. Tavşanı daha sonra evine gidip alacağım.
Ah, evine mi gideceksin? Dima, kimin evine gideceğini karar vermelisin.
Layla ne oldu? Neden suratın asık? Bir şey mi yaptım?
Hayır Ryan, seni seviyorum. Bir ilişkimiz var. Her şey yolunda ama arkadaşımı kaybettim ve onun bir asi olması benim için çok zor.
Yine şu Yana. İstersen sana bir arkadaş bulurum. Bir sürü kız tanıyorum.
Ne? Bir sürü kız mı tanıyorsun? Hangi kızlar Ryan?
Yani gittiğim dans ve resim derslerinden.
Başka nereden? <laughs> Kızlar kızlar. Diana şimdi şaşkına dönecek değil mi? Yine Layla. Diana'yı çabuk bulalım. Yana, beni engellediğini biliyorum ama benimle konuşmak da mı istemiyorsun?
Hayır Layla, istemiyorum.
Yana, Yana geliyor musun?
Yana, geliyor musun? Geliyorum kızlar.
Tamam Ryan, bana yeni bir arkadaş bul.
Çok kolay. Nasıl birini istersin? Sarışın, esmer, kızıl.
Umurumda değil Ryan. Selam, Selam Diana.
Selam, Diana.
Selam kızlar. Sonunda geldiniz. Burada kafede tek başıma otururken kendimi çıplak gibi hissediyorum. Herkes bana bakıyor.
Diana, vaktinde uyanmalıydın. Bir sürü güzel şey aldık. Böyle bir tunik aldım. Yakında tatile çıkıyoruz ya. Diana bak, ben de bu delikli pembe kazağı aldım. Yine de çok pahalıydı.
Diana, ben de birkaç etek aldım. İçlerinden biri parlak. Çünkü herkesi gölgede bırakmak istiyorum.
Kızlar bana bir şey almadınız mı?
Diana, bizi tanımıyor musun?
Diana, bizi tanımıyor musun?
Tabii ki aldık.
Tabii ki aldık.
Yana.
Yana. Diana, seni unutmadık. Bak, sana bir zincir aldık. Tam sevdiğin gibi.
Aa, canlarım benim. Ice üç çilekli mojito daha.
Uf, neden bütün alışverişlerini kafede gösteriyorlar anlamıyorum.
Evet, taşınıyorlar mı? Asiler kendilerine çok güzel şeyler almışlar.
Evet, asilerin hep parası var. Ama kıskanmadık. Kızlar kıskanmadık. Zaten biz daha iyiyiz.
Evet, kıskanmadık. Ama yine de bizi üzüyor.
Yine alışverişe gitmişler. Ben bir haftadır bu sarı tişörtü giyiyorum. Onlarsa her gün yeni kıyafetler alıyorlar.
Dima, üçe kadar sayıyorum. Eğer şimdi gidip o tavşanı geri almazsan gidip kendim alırım.
Tavşan Diana'nın evinde. Onun yanına gitme.
O tavşanı yarın bana getireceksin.
Tamam. Karina, istersen yarın biz de butiğe gideriz.
Gerçekten mi? Hangi butiğe?
Asilerin gittiğine.
Evet, bana ne alacaksın?
Yeni bir tişört Karina. Pizza, asiler ne söyledi?
Üç çilekli mojito.
O zaman yapsana.
Ice, ben garsonum. Sen de barmensin. Sen yap.
Ne? Benimle böyle konuşma.
Oo!
Çocuklar, umarım beni mutlu edersiniz. Dansa hazırlandınız mı?
Evet Mike Hoca. Bir dans hazırladık ama...
Ama seveceğinizden emin değiliz.
Evet Mike Hoca, çok utanıyorum. Çocuklar bu dans yüzünden bana gülecekler. Bros, bu normal bir dans. Hadi çocuklar, gösterin bana. Mike hocanızı şaşırtın.
Çocuklar, hazır mısınız? Mike hocam, dansımızı izleyin. Ve... Bir, iki,
Bir, iki,
iki,
üç, dört,
üç, dört, beş, altı.
beş, altı. Hey çocuklar, durun, durun.
Ne düşünüyorsunuz Mike Hoca?
Tamam. Pomponlarınızla yaptığınız o hareket biraz fazlaydı. Biraz geliştirin çocuklar.
Mike hocam, bugünlerde herkes böyle dans ediyor.
Mike hocam siz de aynı şekilde dans edin. Dansta bu hareket yoksa kimse istemez ki.
Mike hocam, bu dansı tamamlayacağız.
Çocuklar tamamlayın. Sizi öğretmenler, veliler ve okul müdürü izleyecek. Hadi hadi.
Mike hocam, dansı değiştireceğiz ve her şey güzel olacak.
Bizimle gurur duyacaksınız. Ezikler de birçok şey yapabilir.
Mike hocam, dansımızla en iyisi olacağız.
Mike Hoca size ihtiyacımız var. Çıkın. Basketbolcular bekleyin. Çocuklar size güveniyorum.
Mike uğratmayacağız.
Mike Hoca, sizi hayal kırıklığına Basketbolcular, yol verin bakalım.
Yol
Basketbolcular kapıyı kapatın. Max kapıyı kapat. Mike Hoca siz bizim son umudumuzsunuz. Asilerle konuşmanız lazım. Mike Hoca antrenman yapamıyoruz. Çünkü amigo kızlar olmadan antrenman yapacak havada değiliz. Evet Mike Hocam, Diana'yı özlüyorum. Hiç motivasyonumuz yok. Bir dakika. Kızlarla konuşup onları çalışmalara dönmeye ikna etmemi mi istiyorsunuz? Sizi dönmeye mi yani? Mike Hoca, önce çocuklara geri dönmeleri gerekiyor ve eğer geri dönerlerse çalışmalara da devam ederler. Kızları nasıl geri kazanacağınızı bilmiyor musunuz? Onlara bir buket, bir hediye verin. Onlar da size geri döner. Mike Hocam, sanırım asilerimizi pek tanımıyorsunuz. Hiçbir şey istemiyorlar. Nopa'nın en sevdiğini bile ne olduğunu unuttum. Ayıcık seviyor, ayıcık. Diana da tavşan. Hatırlıyorum maskot. Çocuklar hadi kızları geri kazanın. Tatiller, geziler, seyahatler yaklaşıyor ve yalnız kalacaksınız. Sağ olun hocam, çok yardımcı oldunuz. Çok. Çocuklar gidip kendimiz deneyelim mi? Smile, ayıyı versene. Olmaz. Bol şanslar çocuklar. Her zaman yardımcı olurum.
Diana, yeni parçanı dinlememize izin verir misin?
Kızlar zamanı gelince çıktığında dinleyeceksiniz. Çok güzel oldu.
O zaman kapat. Böyle biz de dinlemek istiyoruz.
Evet, sabırsızlanıyorum.
Tamam kızlar, dinlemenize izin vereceğim. Notlarınızı yazdınız mı?
Evet. Kızlar çalışmamız çok iyiydi.
Böyle devam edersek tüm okulu gölgede bırakacağız. Yeni bir slogana ihtiyacımız var. Eski sloganımız Berbat.
ne?
Ne dedin sen? Bu slogan yarışmadaki herkesi şaşkına çevirecek. Hadi ama sadece öneriydi.
Söylediklerine dikkat et Sophie. Kızlar kavga etmeyin.
Biz bir takımız ve amacımızın ne olduğunu unutmayalım.
Tavşan, Tavşan takımını yenmek.
Kızlar kurbağa takımı dördüncü üyeleri ortaya çıktığından beri çok kibirli ve özgüvenli oldu. Bu yeni kızın adı neydi?
Adı Sophie Diana. Kızlar, bugün formalarımızı giyip antrenmana gidelim mi?
Ben varım.
Biz, Biz de varız.
Kızlar, kurbağaların güçlü bir takım olması ne demek gördünüz mü? Sorun değil. Bir ay çalışıp kazanacağız. Kızlar, kesin kazanacağız ama takımımızın bir kaptanı yok. Beni seçmek ister misiniz? Ah, yanlış soru.
Dinle Sophie.
Ben bir yıldan fazladır amigoluk yapıyorum. Burada boşuna mı zıplıyorum sanıyorsun? Kaptan benim. Neden bu kadar kızdı? Çünkü yine de kaptan olamaz.
Ama bunu duymasın.
Kızlar, asiler, bu kesinlikle harika. Ama amigoluk hayatımıza geri döndük. Bugün formalarımızı giyiyoruz.
Sorun değil. Şimdi harika bir çalışma yapacağız.
Anlamıyorum kızlar, pomponlarımı kim almış benim?
Evet. Hep bu rafta olurlardı.
Pomponlarımı kimin aldığını öğrendiğimde başı büyük belaya girecek.
Kızlar, yani bugün amigo kız mı oluyorum?
Bu Mary'nin üstü.
Yani Mary'yi amigoluktan atmalıyız. Bunu başarmam pek mümkün değil Yana.
Kızlar, üstünüzü değiştirmiyorsanız gelebilir miyiz?
Of, basketbolcular neden gelmişler?
Üstümüzü değiştiriyoruz.
Evet ve çok uzun bir süre daha değiştireceğiz. O yüzden kapıdan uzak dur.
Kızlar, artık çok geç. Smile içeri kafasını uzatmış bile.
Lütfen kızlar, gelebilir miyiz? Lütfen, Hadi ama lütfen, lütfen. Ama.
Sadece önemli bir şeyse. Yoksa sizinle konuşmayacağız.
Ben önemliyse bile onlarla konuşmazdım.
Of, onları içeri almamalıydınız. Buraya çalışmaya geldik.
Kızlar, basketbolcuları dinleyin. Her şeyi anladılar ve değiştiler. Nopa, seni çok özledim. Benim asi amigom bugün gelmedi mi? Diana, bak ne tatlı bir ayıcık. Sana aldım.
Seslerinden belli. Yalan bunlar.
Smile, ben tavşan severim.
Evet ve dün Dima ona kendi elleriyle yaptığı tavşanı verdi.
Tamam mı çocuklar? Affedilmediniz. Şimdi gidin, çalışma yapacağız çünkü.
Olamaz. Hayır. Tavşanlar bu kadarı yetmedi mi?
Basketbolcuların tarafında mısın sen? Basketbolcular, siz gidebilirsiniz. Maskot, bizimle misin?
Çalışmaya kalmayacak mısın?
Çalışmaya kalmayacak mısın?
Tamam çocuklar, çalışmamız var. Bir dahaki sefere deneyin. Görüşürüz, Görüşürüz kızlar.
Maskot, lütfen bizi basketbolcularla barıştırmaya çalışma. Eğer istersek onlarla kendimiz barışırız. Çocuklar, bu videoyu beğenin, kanalıma abone olun, bildirimleri açın ve yeni bölümlerimizi bekleyin. Görüşürüz. Şimdi çalışma yapacağız.
Orası birazdan ısınacak.
Burası birazdan ısınacak.